Merhaba sevgili boğalar. Dış dünyadan kendinizi biraz geri çekseniz de bilinçaltınızın çok hareketli olması biraz huzursuzluk yaratabilir. Gereksiz endişeler sizi strese sokabilir. Biraz gevşemeye ve rahatlamaya çalışın. Aksi halde uyku sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bugün yirmi bir Şubat iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay gece sıfır bir on dörtte Koç burcuna geçecek. Gün boyu hareketli, sabırsız ve girişken enerjiler altında olacağız. İlgimizi çeken konulara hevesle yaklaşabilir, acele kararlar verebiliriz. Genel olarak neşeli ve iyimser enerjiler yeni başlangıçlar konusunda cesaretimizi arttırabilir. Kişisel isteklerimiz ve dürtülerimiz çok ön planda olabilir. Zaman zaman bencil ve sorumsuz yaklaşımlar olabileceği için risk alırken dikkatli olmalıyız. Karşımızdaki kişilerin beklentilerini ve çıkarlarını da önemsemeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz